Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 6. sınıf matematik üçgende alan hesabı ve paralel kenarda alan hesabı konularını birlikte işleyeceğiz. İlk olarak alan bulmak için biz ne yapıyoruz? Biz daha önceden alan öğrenmiştik. Nerede öğrendik arkadaşlar? Mesela dikdörtgende, karede alan öğrenmiştik, değil mi? Ne yapıyorduk? Burada mesela diyelim ki burası 4, burası 8 ise arkadaşlar, bizim alan hesaplaması yaparken bu ikisini ne yapıyordum ben? Çarpıyordum. Diyordum ki 4 kere 8 32 diyorduk. Alan hesabımızı bu şekilde yapıyorduk. Yani burada yaptığımız şey aslında şu. Şurası arkadaşlar bizim tabanımız. Şurası da bizim yüksekliğimiz olmuş oluyor. Yani ben alan hesaplaması yaparken iki tane şeye ihtiyaç duyuyorum. Bunlardan bir tanesi taban, bir tanesi de yükseklik. Şimdi taban ve yüksekliği bulduktan sonra biz alan hesabını yapabiliriz. Dolayısıyla burada mesela bize üçgen için söylemiş. Ne demiş bize? ABC üçgeninde BC kenarına ait yüksekliği çizip uzunluğunu bulalım demiş. Şimdi BC kenarını taban olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Bir de bunun yüksekliğini istemiş. Şimdi yükseklik ne demek? Yükseklik tabanı karşıdaki köşeye birleştiren dik doğru parçası demek arkadaşlar. Burada açıklamasını yapmış. Herhangi bir köşeden köşenin karşısındaki kenara çizilen dik doğru parçasına yükseklik denir. Şimdi BC kenarına ait dediği için BC'ye karşıdaki A köşesinden dik çizmem lazım. Nasıl çizebilirim bunu? Buradan bu şekilde çizdiğiniz zaman dümdüz aşağıya doğru siz ne yapmış oluyorsunuz? 90 derece çizmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu sizin yüksekliğiniz yapıyor. Şimdi burada yüksekliği sayacağız. Bunu istemiş bizden. Saymamızı istemiş. Bakalım sayalım. Şurası 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki burada yüksekliğimiz kaçmış arkadaşlar? 5'miş. Daha sonra alan hesabı yaparken bu tabanı da saymamızı isteyecek bizden. Onu da birlikte yapacağız. Gene burada AB ve BC kenarlarına ait yüksekliklerin uzunluklarını bulalım demiş. Şimdi yükseklik ne demiştik arkadaşlar? Tabana karşıdaki köşeden çizilen dik demiştik. Şimdi burada zaten bir dik var. Değil mi? Bu dik üçgen. Dik üçgen için yükseklik direkt buradaki kenarlar olur. Yani 90 derecenin yanındaki kenarlar diğerine göre yükseklik olur. Mesela şimdi tabanı burası kabul ederseniz buraya 90 derece ile gelen yer neresi? Şurası değil mi? Burası zaten ne olmuş oluyor? Direkt yükseklik olmuş oluyor. Yani biz BC kenarını taban kabul edersek, yani BC'nin yüksekliği ne oluyor arkadaşlar? BC'nin yüksekliği BC'ye 90 derece gelen neresi? AB değil mi? AB. Yani kaç yaptı? AB'nin uzunluğu kaç? 5 santim. Tamam. BC'ye ait yükseklik 5 santim. Peki eğer tabanı burası, yani bu üçgeni şöyle çevirdiğimizi düşünelim. Yan çevirdiğimizi düşünelim. Yan çevirirsek 5 buraya gelir, değil mi? Bu sefer 12 buraya gelir. 13 buraya gelir. Yani bu üçgeni tutup yan çevirdiğimi şöyle saatin ters yönünde 90 derece çevirdiğimi düşünün. Şimdi burada bu sefer tabanımız burası olur, değil mi? Taban burası olursa buraya 90 derece gelen yer neresi arkadaşlar? Şurası. Dolayısıyla bu yeni yüksekliğiniz burası olmuş oluyor. Tamam. Dolayısıyla aynı şeyi söyleyebiliriz. Ne deriz? Bu sefer AB buraya geldi. AB kenarına ait yükseklikte ne oldu? BC oldu. Yani şunu söyleyebiliriz. Dik üçgende yükseklik şu 90 derecenin yanındaki, bunlara biz dik kenar diyoruz. Dik kenarlardan her biri diğerine ait yükseklik olmuş olur. Tamam. Dik üçgende alan hesabı yaparken bu bilgiyi kullanacağız arkadaşlar. Burada da geniş açılı bir üçgenimiz var. Şimdi biraz önce dik üçgene bakmıştık. Dik kenarlar direkt yükseklik oluyordu. Burada bir 90 derecelik bir durum yok. Şimdi BC kenarını düşünelim arkadaşlar. Şurası bizim tabanımız olsun. Tamam mı? Şimdi burada yüksekliğin tanımını biraz önce birlikte yaptık. Ne dedik? Bir tabana ait yükseklik karşıdaki köşeden o kenara 90 derece çizilecek. Şimdi ben burayı taban kabul edersem bunun karşısındaki köşe neresi? Burası. Şimdi buradan buraya 90 derece çizme şansım var mı arkadaşlar? Yok. Buradan buraya 90 derecelik bir açı çizemeyiz. O zaman hemen şunu yapıyoruz. Şuranın uzantısını alıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağıya doğru bir 90 derece çiziyoruz. Yani bu köşeden, yani bizim tabanımız burada bittiyse, geniş açılı bir üçgenimiz varsa, geniş açılı üçgenin yükseklikleri bazen üçgenin dışında olur. Onun için bu tabanın uzantısını alıyoruz. Buradan 90 derecelik çiziyoruz. Bakın burası kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5 oldu gene. Biraz öncekiyle aynı çıktı. 5 santim bizim neyimiz oldu? Yüksekliğimiz oldu arkadaşlar. Geniş açılı üçgende dediğim gibi yükseklik bazen dışarıda çıkabilir. Burada da bir kare vermiş bize. Karenin çevre uzunluğunu vermiş. Ne demişti? Karenin çevre uzunluğu 24 santim demiş. CEF üçgeninin EF kenarı. Burası taban arkadaşlar. Değil mi? Şurası tabanımız. Yüksekliği. Şimdi dikkat ederseniz CEF üçgeni biraz önceki şeklimizdeki gibi geniş açılı bir üçgen. Dolayısıyla burada önce ben karenin bir kenarını bulmalıyım. Karenin çevre uzunluğunu kaç vermişti? 24. 24 ne? Bunun çevresi. Yani şuraların hepsinin toplamı arkadaşlar, değil mi? O zaman ne yapacağım? 24'ü 4'e böleceğim. Bu bana neyi verecek? Karenin bir kenarını. Kaç yaptı? 6 santim. Yani şuralar 6 santimmiş arkadaşlar. Şurası da 6 santim. Şurası da 6 santim. Kare dediği için. Şimdi biraz önceki şekli hatırlayın. Ne demiştik biz? Geniş açılı üçgenin yüksekliği dışarıdan geçiyordu. O zaman buradaki bunun tepe noktası burası. Karşıdaki köşesi burası. Bu tabana ait karşıdaki köşe. O zaman buradan aşağıya 90 derece indiğimde nereye gelirim ben? Şuraya. Yani şuradaki benim karenin kenarı olan çizgim neye denk gelmiş olur? Yüksekliğe denk gelmiş olur. Dolayısıyla buradaki yüksekliğimiz nedir? 6 santim ne olur? Yükseklik. Tamam, karenin kenarı direkt yükseklik olmuş olur. Geldik üçgenimizin alanına. Şimdi üçgenin yüksekliği nasıl bulunuyor? Bunu öğrendik. Ne dedik? Bazen üçgenin içinden çiziliyor. Dar açılı üçgenlerde yükseklikler içeriden çizilir. Dik açılı üçgenlerde ne dedik? Bu dik kenarlar birisi taban birisi yükseklik olur. Geniş açılı üçgende ne dedik? Geniş açılı üçgende dedik yükseklik dışarıdan çizilir. Peki alan nasıl hesaplanır? Alana gelmedik. Alan ne yapılıyormuş alanda? Her zaman alanı bulurken arkadaşlar tabanla yüksekliği çarpıyoruz. Sonra 2'ye bölüyoruz. Tabanla yüksekliği çarpıyoruz. 2'ye bölüyoruz. Tabanla yüksekliği çarpıyoruz. 2'ye bölüyoruz. Bu H harfi bize yüksekliği gösteriyor arkadaşlar. İngilizce'deki yüksekliğin karşılığı olan high dediğimiz yükseklik H harfiyle burada gösteriliyor arkadaşlar. Dolayısıyla taban çarpı yükseklik bölü 2 bize üçgenin alanını verir. Peki neden taban çarpı yükseklik bölü 2? Onu da açıklayalım. En başta size bir şekil çizmiştim ben. Dörtgen çizmiştik. Dikdörtgen. Burası 8, burası 4. Ne dedik bunun alanına? 8 çarpı 4'ten ne demiştik? 32. Peki aynısını şu üçgene benzetelim. Yani şöyle olsun. Şurası 8, şurası 4 olsun arkadaşlar. Bunu ben bu 32 gibi düşünürsem, bunu böyle dikdörtgene tamamlarsam, buradaki sarı üçgenin benim bu dikdörtgenin ne kadar oldu arkadaşlar? Yarısı oldu değil mi? İşte onun için üçgenin alanını bulurken bu tabanla yüksekliği çarptıktan sonra ne yapmış oluyorum ben? 2'ye bölmem gerekiyor. Yani bütün üçgenlerimiz aslında bir dikdörtgenin alanının yarısına eşittir. Dolayısıyla onu da ne yapmış oluyoruz? 2'ye bölmemiz gerekiyor üçgenin alanını bulurken. Burada bize bir üçgen vermiş, tabanımızı vermiş, yüksekliğimizi vermiş. Hesaplayacağız arkadaşlar. Bizden alanı istiyor. Alan dedik. Ne dedik? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız kaç burada? 12. 12 çarpı yüksekliğimiz kaç? Yüksekliğimiz burası 8 bölü 2 diyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken Sadeleştirme kullanabilirsiniz. Buradaki 2 ile buradaki 12'yi veya 8'i sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. İşiniz kolaylaşır. 12'yi sadeleştirirsem kaç yapar? 12'yi 2'ye böldüğümde 6. Burası 1 oldu. 6 kere 8 kaç yaptı arkadaşlar? 48 santimetre kare bulduk. Tamam mı? Çünkü bunları santimetre vermiş. Bunda da demiş alanı hesaplayın diye. Bunda tek tek saymam lazım arkadaşlar. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası 10 yaptı. Yüksekliği de sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 6 yaptı. Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman alan eşittir diyoruz. Tabanımız 10. Değil mi? Buradan yukarı aşağı böyle dikindiğimizde yüksekliğimiz 6 bölü 2. Hesaplıyorum arkadaşlar. Yine sadeleştirme yapabilirim. Birisini bu sefer bunu sadeleştirdim. 2 2'ye böldüm 1. 6 2'ye böldüm 3. 3 kere 10 30 yaptı arkadaşlar. Yine burada alan istemiş. Şimdi burada baktığım zaman bu üçgenin taban ve yüksekliğini hesaplayabilmem lazım arkadaşlar. Dikkat edin şuralar çapraz çizgi. Biz çapraz çizgilerin uzunluğunu sayamıyorduk değil mi? Dolayısıyla bakın bu üçgenin sadece burası düz değil mi? O zaman burayı taban kabul edeceğim. Yan bakmam gerekiyor yani burada. Şimdi burayı taban kabul ettiğim zaman yüksek tabanımızı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Hemen buraya 4'ü yazdım. Burası taban. Şimdi bunun yüksekliği neredeydi? Dikkat edin bu üçgenimiz nasıl üçgen? Geniş açılı üçgen. O zaman bu geniş açılı üçgenin yüksekliği dışarıdan çiziliyordu şöyle. Değil mi? Dolayısıyla burayı saymam gerekiyor. Biraz dik oluyor. Sayıyorum buradan buraya kadar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası 9 yaptı arkadaşlar. O zaman biz alanı bulurken ne yapıyoruz? 4 çarpı 9 bölü 2. Şimdi hesaplayacağız. Bunda bunu sadeleştirdim gene. 2 yaptı. Çarptığım zaman arkadaşlar 18'i hesaplamış oluyorum. Bu soruda da gene ne demiş bakalım. Bu sefer farklı bir şey vermiş bize. Ne yapmış arkadaşlar? Önce tabanı vermiş bakın. DC'yi vermemiş. DC ne bizim burada? Yükseklik değil mi? Yükseklik. Yüksekliğe H diyorduk. Buraya H yazdım. Alanı vermiş arkadaşlar. Değil mi? Alanı neymiş? 70. Biz hemen biraz önceki şeyi hatırlayalım. Formülü hatırlayalım. Ne demiştik? Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi alanı bana vermiş. Alan kaçmış arkadaşlar? 70. Değil mi? Tabanı da vermiş. Taban yani şu A dediğimiz 14. Yükseklik belli mi?
Değil. 2'ye böleceğiz. Şimdi ben bir şeyi 2'ye bölmüşüm. 70 çıkmış. Demek ki 2'ye bölmeden önce burası kaçtı arkadaşlar? 70'in 2 katı olması lazım. 2'ye böldüğümde 70 çıktıysa 70'in 2 katı demek ki şu üst tarafın, yani şuranın kaç olması lazım arkadaşlar? 140 olması lazım. Değil mi? Yani 14 ile H'yi çarpmışım. 140 yapmış. 14 ile kaçı çarparsam 140 yapar arkadaşlar? 10. Demek ki bizim yüksekliğimiz, yani şurası 10'muş arkadaşlar. Bakın yapalım. 14 ile 10'u çarptım. 140. Alanı bulurken 2'ye bölüyordum. 2'ye böldüm 140'ı. 70'i buluyorum arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yüksekliğimizi sorduğu için 10 diyoruz cevabımız. Evet, gene burada üçgenin alanını hesaplamamızı istemiş bizden. Tabanı vermiş arkadaşlar. Yüksekliği vermiş. Bize üçgenin alanını soruyor. Ne yapıyoruz hemen? Taban çarpı yükseklik. 10 çarpı 9. Bir de bölü 2'miz vardı arkadaşlar. Hesaplıyoruz. Ne yaptı? Bununla bunu sadeleştirirsem burası 5 olur. 45'imi buluyorum. Bu soruda gene dikkat edin. Alan vermiş. Nerenin alanını vermiş? ADC'nin alanını vermiş arkadaşlar. ADC neresi? Bakın şurası. Değil mi? Buradaki üçgenin bu parçasının alanını vermiş. Bize neyi soruyor? ABD'yi soruyor. Yani burayı vermiş. Burası kaçmış? 16'ymış. Değil mi? Alanımız. O zaman şurayı bilmiyorum gene bakın. Gene biraz önce yaptığımı yazacağım. Alan eşittir A çarpı H bölü 2. Alanı vermiş. Alan kaçmış arkadaşlar? 16'ymış. Alan olan kısma 16'yı yazdım. Tabanımız belli. Tabanımız 4. Değil mi? 4 ile yüksekliği çarpmışım. 2'ye bölmüşüm. 16'yı bulmuşum. 2'ye böldüğümde 16 bulduysam demek ki gene biraz önceki gibi şurası 2 katı olması lazım 16'nın. Yani kaç olacak arkadaşlar? 32. Peki 4 ile kaçı çarparsam 32 yapar? Bu en başta size verdiğim dikdörtgen örneğinde vardı. 4 ile kaçı çarpmıştık biz? 8'i, değil mi? Dolayısıyla burası yükseklik olan kısmımız kaçmış? 8'miş arkadaşlar. O zaman yüksekliği bulduğumuza göre diğer taraftaki üçgenin alanını hesaplayabiliriz. Onu yazalım o zaman. Buradaki alanımız nedir arkadaşlar? Tabanımız 9, yüksekliğimiz 8 oldu. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ile üçgenin alanı, değil mi? Burada sadeleştirme yapıyoruz gene. Şununla şunu götürdüm. 1 yaptı, 4 yaptı. 4 kere 9, 36'yı bulduk arkadaşlar. ABD üçgenin alanı 36. Burada dikkat edin, şurayı yükseklikle iki ayrı üçgene bölmüş. Yani şu büyük üçgeni değil de bize şuradaki sağ taraftaki küçük üçgeni vermiş. Sol taraftaki küçük üçgeni de hesaplamamızı istiyor. Onu da bulmuş olduk. 36 çıktı.
Evet, geldik paralel kenara. Şimdi paralel kenarda alan daha basit. Bu soruyu üçgen yardımıyla da çözebiliriz. Şimdi dikkat edin, burada paralel kenarı iki tane üçgene bölmüş. Değil mi? Biraz önce dikdörtgende söylemiştik. Burada ortadan köşegen çizdiğim zaman iki eş parçaya ayırmış oluyordum. Bunu iki yolla da çözebiliriz. İster üçgenle ister paralel kenarla. Bunu paralel kenarla çözelim. Paralel kenar aynı dikdörtgen gibi. Ama dikkat edeceğimiz nokta dikdörtgende diklik var. Yani dikdörtgende yükseklik bulmanıza gerek yok. Zaten şurası 90 derece olduğu için direkt buradaki A ile buradaki B'yi çarptığım zaman alanı bulmuş oluyorum. Ama paralel kenarda öyle değil. Burada var mı arkadaşlar 90 derece? Yok. O zaman paralel kenarda bir yüksekliğe ihtiyacım var. Paralel kenardaki alanı şöyle buluyoruz. Direkt taban çarpı yükseklik dediğimiz zaman paralel kenarın alanı hesaplanıyor. Şimdi burada tabanımız kaç? 6. Yüksekliğimiz kaç? 9. Dolayısıyla direkt 6 çarpı 9 dediğimiz zaman 6 kere 9'umuz 54. Direkt bizim ne yapıyor? Paralel kenarın alanı 54 çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliyoruz. Veya önce bu üçgenin alanını hesaplarız. Aynısı bir tane de burada var. İkisini topladığımız zaman gene 54'ü bulabilirdik. Evet, burada söylemiş bize. Mesela burada ne demiş? İşte paralel kenarda paralel olan kenarlardan birinden diğerine çizilen dik doğru parçasına yükseklik denir. Şimdi paralel kenarda 90 derece yoktu. Dolayısıyla bu pembe olan kısımları bizim çizmemiz lazım. Burada iki tane çizmiş. Yani paralel kenarın alanını iki taraftan hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Yani isterseniz şuradan hesaplıyorsunuz. Mesela örnek vereyim ben size. Ne yapalım? Mesela burası 8 olsun. Burası 3 olsun. Burası da 6 olsun arkadaşlar. O zaman şimdi 8 kere 3 kaç yapar? 24 yapar. Buranın da 24 yapması gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla 6 ile kaçı çarparsam 24 yapar? 4'ü. Şimdi buradaki yüksekliğim 4 olur. Buradaki yüksekliğim 3 olur. Buradan da alan hesaplasanız, buradan da alan hesaplasanız ikisi de kaça eşit olur? 24'e eşit olur. Yani iki taraftaki alan da birbirine eşit çıkacak. Tamam. Paralel kenarın alanını bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Mesela burada yüksekliklerini çizelim demiş. Buradaki yükseklikler arkadaşlar, birisi şuradan şöyle çizebilirsiniz. Aklımıza şu gelebilir. Hocam ben buradan çizdiğim gibi mesela şuradan da çizsem olur mu? Olur. Bu da yüksekliktir arkadaşlar. Önemli olan bu kenarı karşı kenara dik birleştirmek. İlle şu köşeden birleştireceksiniz diye bir şart yok. Köşeden birleştirmek neredeydi? Üçgenin alanındaydı. Üçgende mecbur köşeden birleştirmeniz gerekiyor. Ama paralel kenarda ille köşeden birleştireceğiz diye bir şart yok. Dolayısıyla ortadan da birleştirebilirsiniz. Önemli olan dik birleştirmeniz. Şuranın 90 derece olması. Aynı şekilde buraya da 90 derece çizdiğiniz sürece bu 90 dereceyi şuradan da çizebilirsiniz. Yani şuranın 90 derece olduğunu biliyorsanız noktalı kağıtta tam çizilmiyor yan taraftan ama bu şekilde 90 derece çizdiğinizde yüksekliği elde etmiş oluyorsunuz.
Evet, burada mesela bizim alan formülümüz vermiş. Eğer bu taraftan hesaplayacaksam bu A ile H'ı kullanıyorum. Yani bu tabana ait yükseklik neresi? Burası. Eğer bu sağ taraftan alanı hesaplayacaksam bununla buradaki K'yı, yani B ile K'yı çarparak buluyorum alanı. Onun formülünü burada vermiş. Diyeceksiniz ki hocam buradan mı yapacağız, buradan mı yapacağız? Soruda bize hangi tarafın değerlerini verdiyse arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Ona göre alan hesabını bulacağız arkadaşlar. Evet, burada mesela gördüğünüz gibi tabanı vermiş. Değil mi? Tabanımız kaç? 10. Yüksekliğimizi vermiş 6. O zaman alan çok basit. Nedir? 6 çarpı 10'dan ne yaptı arkadaşlar? 60. Alanımızı hesaplamış olduk. Burada dikkat edin. Üçgen gibi ikiye bölmüyoruz. Üçgende neden ikiye bölüyorduk? Çünkü üçgen bir dikdörtgenin veya farklı bir paralel kenarın yarısına eşit olmuş oluyor. Tamam. Üçgende ikiye bölüyoruz ama dörtgenlerde alan hesaplarken dikdörtgende, paralel kenarda, karede ikiye bölmek gibi bir durum söz konusu değil. Bunda da gene alanı sormuş. Tabanımız belli arkadaşlar. Tabanımız 12. 12 ile kaçı çarpacağım? 7'yi çarpacağım. Yüksekliğimizi de vermiş. 7 kere 2 14, elde var 1. 7 kere 1 7, 1 de elde 8. Dolayısıyla 84'ü bulmuş oluyorum. Burada daha önce söylediğim gibi üçgenden daha kolay, tabanla yüksekliği çarptığınızda alanı bulmuş oluyorsunuz. Burada noktalı kağıt üzerinden bulmamızı istemiş. O zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Saymamız gerekiyor. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 saydım. Şurayı da sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman alanı bulurken alan eşittir 6 çarpı 7'den 42'yi hesaplıyoruz arkadaşlar. Bunu sayıyorum. Paralelkenarın alanını sormuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burayı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman alanı bulurken ne yapıyoruz? 11 çarpı 7'den 77 diyoruz arkadaşlar. Evet, burada da biraz önce üçgende çözmüştük. Alanı verip yüksekliği sormuşlardı. Bu sorularda da aynısını yapmış arkadaşlar. Ne demiş bize? Burada demiş ki alan 80. Şimdi alan eşittir A çarpı H'tı paralel kenarda. Şimdi alanım kaçmış? 80'miş. Taban belli mi? Belli. O zaman bu 8. O zaman açık bir şekilde göründü burada. H kaç olması lazım? 8'e kaçı çarparsam 80 yapar arkadaşlar. Burası direkt ne oldu? 10 çıktı. Bize DH sormuş. Yani yüksekliğimiz 10 olmak zorunda. Yine bu soruda Dikkat edin. En başta söylemiştik paralel kenar için. Nereyi verdiyse o bilgileri kullanıyorsunuz. Şimdi burada bakın bu tabanı vermiş, buraya yüksekliği vermiş. Şimdi bu yüksekliği kullanmak için benim buradaki tabanı bilmem lazım, değil mi? Ama bilmiyorum. Bana neyi vermiş soruda? Bakın burada demiş ki DE 8, DE burası, BC 10, BC'yi vermiş. Paralel kenarın çevresi demiş. Benim paralel kenarla ilgili bildiğim ne vardı? Karşılıklı kenarları eşitti arkadaşlar. Geçen sene öğrenmiştik bunu. Aynı dikdörtgen gibiydi. Açıları 90 derece değildi. Yani burası da 10. Tamam. Şimdi bu 10 ile 10 topladım. Ne yaptı? 20. Şimdi şunları da eklediğimde kaç çıkıyormuş? Şu ikisini eklediğimde 44 çıkıyormuş. O zaman bu ikisini bulmak için ne yapacağım? 44'ten 20'yi bir çıkaracağım. Ne yaptı? 24 kaldı mı? Bu 24'ü de bu iki kenara paylaştıracağız. Demek ki burası 12, burası da 12'ymiş arkadaşlar. Bakın buradaki tabanı bulmuş oldum. Şimdi ne yapacağım? Taban çarpı yükseklikte alanı bulabiliriz. Neydi alanımız? Alan eşittir taban çarpı yükseklik. Yani 12 çarpı 8. Çarparsak 8 kere 2 16, elde var 1. 8 kere 1 8, 1 de elde 9 arkadaşlar. Dolayısıyla paralelkenarın alanı 96 olarak buluyoruz. Evet, geldik buraya. Şimdi burada gene taralı alanı sormuş. Biraz önceki sorulardan biraz farklı. Ne yapmış arkadaşlar? Dikkat edin. Aslında burada bir paralel kenar varmış, değil mi? Şuradan bir tane kare çıkarmış. O zaman ben ne yapacağım? Taralı alanı soruyorsa önce paralel kenarın alanını bir hesaplayacağım. Ondan sonra şuradaki karenin alanını bu bulduğum alandan çıkaracağım. Bize tabanla yükseklik lazım. Sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tabanımız 10. Bir de yükseklik lazım bize. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası da 8. Alanı hesaplıyorum. 10 çarpı 8'den 80. Bu ne? Paralel kenar. Şimdi ne yapacağım? Buradaki karemi dikdörtgen bir sayalım. 1, 2, 3, 4. Bir de yanını sayalım. 1, 2, 3, 4. Kare çıktı arkadaşlar. İkisi de 4 olduğu için. Karenin de alanını buluyoruz. 4 çarpı 4'ten 16. Taralı alanı bulmak için bu beyaz kısmı çıkarmam gerekiyor. Yani 16'yı çıkarmam gerekiyor 80'den. Çıkardım. 10'dan 6 çıktı. 4. Burada kaldı 7. 7'den 1 çıktı. 6. 64 santimetre kare neresi? Taralı alan. Geldik buna. Bunda da gene alan soruyor. Paralel kenarın alanını soruyor. Dikkat edin, burada paralel kenarın şuradaki tabanını vermiş. O zaman benim yüksekliğim nedir? Buradan şu uzunluktur. Yani şuraya eşittir o. Diğerine de kare demiş. ABCD'ye kare demiş bakın.
ABCD'nin şurası belli. Şurası 3, şurası 5. Kaç yaptı arkadaşlar? 8. Kare dediği için o zaman burası da nedir? Bütün kenarları birbirine eşit olacağı için 8'dir arkadaşlar. O zaman bakın şurası 90 derece geldiği için buradaki tabana ait yükseklik neresiydi? Buradan böyle çizebiliyorduk. Aynı geniş açılı üçgen gibi dışarıdan çizmiş olduk. Dolayısıyla tabanımız 3, yüksekliğimiz 8 oldu. O zaman alanı bulurken ne yapıyoruz? 8 çarpı 3'ten 24 diye hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada ne demiş? Benim size biraz önce verdiğim bilgi. Eğer buradan bir köşegen çizerseniz paralel kenarda alanı kaça bölmüş oluyoruz? İki eşit parçaya bölmüş oluyoruz arkadaşlar. İster bu taraftan böyle çizin, ister bu taraftan böyle çizin. Paralel kenarın alanını iki eşit parçaya bölmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla bana burada ne demiş? ABCD paralel kenarın alanı 20 cm kare olduğuna göre üçgenin alanı nedir? Biraz önce söyledik. Üçgen çizdiğiniz zaman, köşegen çizdiğiniz zaman alanı ikiye bölüyorsunuz, değil mi? Bunun tamamı 20 ise arkadaşlar o zaman her bir parçası nedir? Burası da 10'dur, değil mi? Burası da 10'dur. Bana DBC üçgeninin alanını soruyor. DBC üçgeninin alanı 10 cm karedir. Paralel kenarın yarısına eşittir arkadaşlar. Evet, burada da gene bizden bir tarafı vermiş, tabanla yüksekliği vermiş. Bakın buradaki yüksekliğin kaç olması gerektiğini soruyor. Bunların ikisi de birbirine eşit olacaktı. Buna benzer bir örnek yapmıştık. Dolayısıyla burada ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? 12 ile 5 çarpıp bir alanı bulacağım. 12 ile 5 çarptım. Çarpıyorum arkadaşlar. Ne yaptı? 60 yaptı. Benim alanım 60'mış. Demek ki buradaki h'ı bilmiyorum ben. Değil mi? Yani şurada alan eşittir 6 çarpı h. Alanı buldum ben zaten. Kaçtı? 60. 60 eşittir 6 çarpı h. Yani bu 6 ile yüksekliği çarptığım zaman buradan bulmuş olduğum 60 sayısına ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. O zaman yüksekliğim kaç olur? 6 ile kaçı çarptığımda 60 yapar? 10'u. Demek ki arkadaşlar buradaki DF uzunluğumuz neymiş? 10 santimmiş. Bunu bulmuş olduk. Geldik buna. Bunlar ne diyor? AE demiş 7. Tamam. E, B, F, D kare demiş arkadaşlar. Şurası kareymiş. Çevresi kaçmış? 40. O zaman bir kenarını bulmak için ne yapıyordum? 4'e bölüyordum. Karenin kenarını bulmak için. 4'e böldüm 40 arkadaşlar. Kaç yaptı 40'ı 4'e bölersem? 10. Buralar 10 demek. Karenin kenarları 10. Şimdi karenin kenarlarını bulmak bana ne sağladı? Şuradaki bakın paralel kenarın tabanını bulmuş oldum. Değil mi? Şurası 7 idi. Şurayı da 10 buldum. Kaç oldu burası? 17 oldu. Aynı zamanda karenin kenarını bulunca şurası neye denk geldi arkadaşlar? Paralel kenarın yüksekliğine denk geldi, değil mi? Paralel kenarın yüksekliğini de bulmuş oldum. O da kaç oldu? 10 oldu. Bana neyi sormuş? ABCD'nin A, B, C, D yani şeklin tamamının alanını sormuş. O zaman tamamının alanını bulurken tabanı yazıyorum. 17. Yüksekliğimiz şuraya eşit oldu demiştik.
Bu da ne yapar arkadaşlar? 170 santimetre kare. Dolayısıyla bu şekilde dersimizi tamamlamış olduk. Burada arkadaşlar defterinize eğer videoyu durdurup da kuralları ve örneklerin bir kısmını yazarsanız daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bu şekilde daha verimli bir şekilde dersimizi geçiririz. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.